Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supermarket Simulator adlı yeni bir oyuna başlayacağız. Ee, bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Hani güzel bir oyun. Sizlerle bakacağız. Beğenirseniz ee, bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum dediğim gibi. Ee, videoya like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Neyse şimdi videomuza geçelim. Menüye girelim. Yes. Evet, şimdi oyunumuza başladık. Ee, marketimiz kötü. Yerler parke. Normal standart ev gibi havalandırma. Havalandırma var. Bu bilgisayar var. Market. Oo, marketimiz de doluymuş. Hani arkadaşlar iki paket ekmek alalım. İki paket un alalım. Bir paket de sugar powder alamıyoruz. Paramız yetmiyor. Neyse şimdi bu iki paket bu ürünle başlayalım. Bir de şöyle bir ürün ekleyelim. otuz üç sentimiz eksik. Sepette kalsın. Oo, direkt de geliyor, süper. Bekletir diye düşünmüştüm. Bekletmedi. Atalım. Ben dizelim ekmeklerimizi. Rhodes. Markamız da güzelmiş. Şimdi onları diziyorum. Ee, bitti. Şöyle atalım. Ee, arkadaşlar o sıra marketimizi açalım. Müşteriler geç geliyor zaten, hiç sevmiyorum. Ee, hemen fiyatını belirleyelim. Ben bunun fiyatını üç doksan dokuz yapacağım. Bir saniye. üç nokta doksan dokuz. Şöyle okey. Şu onun fiyatını ne yapalım? Ee, üç nokta yetmiş bir. Evet, şimdi müşteri bekliyoruz. Şunları çöpe atalım o sıra. O sırada biraz bilgisayarımızla kurcalayalım ya. Lambamız açık olmaz. Market. Oo, üstte şey de varmış. Raf alabiliyoruz. Boya, katman, tuz. Oo, tablet, ürün kontrolü, crate, sopa da alabiliyoruz. Kimi döveceğiz acaba? Oo, ilk müşteri. Ne kadar? kırk iki, yirmi, kırk, bir, iki, on, yirmi, otuz. Görüşürüz. Hoş geldin ablam. Gelin arkadaşlar. Süpermarket ne ya? Demir değiştiririz ismini. Ee, şimdi süper para üstü vermeden. Arkadaşlar burada ne kadar verdiği, burada kaç para, yani siparişin toplam tutarı ve burada vereceğimiz para üstü yazıyor. on, yirmi beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Haydi arkadaşlar, haydi arkadaşlar, o sırada yeni ürünler alalım ya. Kimse gelip gitmiyor zaten, canımı sıkıyorlar. Basalım. on üç yetmiş iki sentimiz eksikmiş. Haydi ablalar, abiler. Oo, ürün geldi. Ama şimdi ben bunları dizersem hayvanlar dalacak. Ben o yüzden. Şimdi koyarsak şu ablamız gitsin, öyle şey yapalım. Hadi ablacığım gel.
Bak gelme. Heh. Ne kadarmış? üç nokta on iki. Süper. Fiyatımızı da koyduk. Hop şöyle atalım şu çöpümüzü. Bir tane un almışsın ablam. üç nokta yetmiş bir. Gel ablam, hoş geldin. Kredi kartı üç nokta yetmiş bir. Çok güzel, yirmi iki dolar. Şunu hemen sipariş edelim. Oo, pakette fazla var. Abicim gelme, abicim gelme. dört nokta seksen üç. Oh tamam, fiyatı yazdım. Beleş ürün almak yasak beyler. Belki arada bir demeyin. Oo, storage. Depolama alanımız da varmış. Bakacağız. Bakacağız. Hoş geldin abim, hoş geldin, hoş geldin. üç nokta on iki. Ee, alacak bir şey yok. Işıklarımız açmayalım. Göz pat çok patla patlıyor. Konuşamadım. La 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 la. Oha. Bug'a girdim az önce. Neyse, management. Ee, hiring storage. Oha, sekiz yüz liraya o de eşya depolama yerini alabiliyormuşuz. Bir dakika ablam, geldim. dört nokta seksen üç. Marketten Floor Tools. İlk günü bir tamamlayalım. Şu storage leveli arttıralım. Ne alsak ne alsak. otuz beş dolar maşallah. Kargo ücreti de ödüyoruz. Take loan. Oha! Borç para aldık. yedi yüz dolarımız oldu bir anda. yirmi beş, otuz beş, kırk beş, kırk altı. Hoş geldin ablam, hoş geldin. üç nokta on iki. Yazıyorum hesabına. Çok güzel ya, direkt sekiz yüz dolarla başlamak güzel oluyor. Yoksa direkt storage'a mı verelim? Öyle bir mallık yapmak istemem. yedi nokta doksan beş. Hadi ablalarım, abilerim, hoş gelmişsiniz, sefa getirmişsiniz. Abim düğüne gidiyorsun galiba, ne alacaksın? Ekmek mi? Makarna mı? Abi sen gelinle makarna mı yiyeceksin düğünde ya? Alsaydın bir şeyler. Mısır gevreği falan da alsaydın. Gel babam, gel babam, dükkan açık, süpermarket gel.
Kayıttayız değil mi? Evet. <clears throat> Haydi arkadaşlar, haydi arkadaşlar, gelin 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 gelin. Oo. Silecek de varmış. Oo, mop. Yerleri de moplarız. Moplarız. Ablam hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin ablam. Dur ışıklarımızı açalım. Bir dakika günü bitirelim. Sepete baya bir ürün ekleyeceğiz. Şunu alalım. Şu ürünü aç, at oraya. Hoş gelmişsin ablam, hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Kimse gelmeden, kimse gelmeden. Hemen at şunu. Fiyat neymiş? beş doksan sekiz. Biz, biz düz altı dolara satalım onu. Düz altı dolar, altı dolar, altı dolar. Haydi abiler, haydi haydi abiler, hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Bir makarna. üç nokta on iki. Haydi ablam. on nokta sıfır beş, on beş sent. Oha, uçak kalkıyor. Uçak kalkıyor maşallah. Bilgisayarımdan uçak kalkıyor arkadaşlar. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Ee, arkadaşım lambalama niye bu kadar kötü? Bu da niye bu kadar böyle? Sen gel azıcık şöyle. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel şöyle. Bu sefer daha karanlık oldu. Neyse bir şey olmaz. Wow, uçak oldu uçak. Şimdi ne yapıyoruz? İki tane bundan alıyoruz. İki tane ekmek alıyoruz. İki tane bundan alıyoruz. İki tane bundan. İki tane bundan ve iki tane de bundan. Ne kadar yapıyor? Oha. Remain ha şey beş yüz doksan beş dolar tutuyor zannettim. Bir dakika arkadaşlar, dükkanı kapatalım, sizden sonra başka kimse girmesin. Ee, he sen kredi kartı, ben kafa durdu da bir an abim kusura bakma. bir on beş altı sekiz. Hop hop. on iki bir dakika. on, eh, on iki nokta yirmi beş. Çok güzel. Bitirelim günümüzü. Süper on dokuz müşteri toplamışız. Ee, toplam karımız sekiz yüz on yedi. Ee, de, günlük kiralar ödeyecekmişiz. Günlük ücret ödeyecekmişiz. Kötü. Hepsini bir sipariş edelim. Oo. Bir sürü ürün geldi, bir sürü. Bir dakika, hepsini içeri atalım önce bir.
Hepsini al içeri at Bremen. Hepsini al içeri at. Hepsini al içeri at. Al at. Al at. Al at. Al at. Al at. Şimdi attık, bir de bunların dizmesi var. Şöyle. Şu rafı bir önce bir tamamlayalım. Hemen altına koyalım. At bakalım. Niye kimse almıyor? Ya market ücretinin şeyini yapmamız lazım. Daha pahalıya satıyoruz biz marketten. beş nokta doksan sekiz. Tamam. Şimdi satılmaya başlayacak işte. Evet, makarnalarımızı yerleştirelim. Ha bu arada arkadaşlar, hangi takımı tutuyorsunuz? Beşiktaşlar bir e, yorumları kendini belirtsin. Ya o yağ ücret belirlememişiz ha. Bir şey diyeceğim. Yağın üzerinde niye Windows logosu var? Hemen arkadaşlar oyunun yapılış yerine basıyoruz. Windows'un logosunu çalmasınlar. Bir dakika, ben buradaki bunları tamamlamadım. Hemen alttaki raflarımızı da dolduralım. At. Çokopik. Şöyle dolduralım. Atalım. Hop şöyle. Ee, bunlara yer kalmadı bu yüzden. Şunları şöyle koyalım. Sen de gel, sen direkt atalım. Evet, günümüz dükkanımızı açalım. Arkadaşlar, ana baba günü için. Çöpleri alıp atıyoruz. Çöp atmasını da bileceğiz. Tamamdır, süper. Kaç dakika olmuş bakalım. Oo, güzel güzel on bir dakika olmuş. Bugün de bitirip kapatalım. Ee, gel ablam, gel ablam, hoş gelmişsin, hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Bir dakika arkadaşlar, bunlar alışveriş yaparken biz de ee, ne alalım? Bir tane tekli raf alalım ya. Hop, raf sipariş ettik, raf geldi. Hoş gelmişsiniz ablam, hoş gelmişsiniz. Hemen arkadaşlar ekmekleri koy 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 koy. Oh, bitirdik. Bir dakika ablam, hemen geliyorum ablam, bir dakika, bir saniye. At bakalım çöpe. Heh. Ne aldın ablam, hoş geldin, hoş geldin. on yirmi üç. Bir dakika, şu rafı hemen bir düzenleyelim ya. Hemen şunun bitişiğini yapalım. Heh. Şöyle ya, bitişik olsun bunlar.
Tıt tıt, gelin ablam, gel ablam, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Ya çöpe atalım. Bir dakika. Az bir aksesuar da alalım ya. Ne bu? Storage level. Bir saniye ablam, geliyorum hemen. Şunu al bakalım. Sopaya gerek yok. Taba basılı tutunca açabiliyormuşuz. on bir nokta sıfır yedi. Alalım. yirmi otuz beş altı yedi bir saniye. Evet arkadaşlar, gelin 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 gelin. Hoş gelmişsiniz marketimize, hoş gelmişsiniz. Ee, pricing, ödemeler. Müzik. Aa, bir de şey, müzik açabiliyormuşuz, bak o güzel. Market, products. Yemek lisansları almamız lazım ya. Lisan, lisanslar ha. Oo, üç üç seviye yapmamız lazım. Bip bip bip. iki on yirmi beş altı yedi sekiz dokuz. Hop hop hop. Oh abim. yirmi dolarlık alışveriş yapmış aslan parçası ya. doksan değil, seksen altı yedi on yirmi beş altı yedi sekiz dokuz. Ee, neymiş? Storage level üç. Oha oha ama hocam. Azıcık temiz mi tutsaydınız, ne ara sıçtınız bunun içine ya. Al bakalım. Kötü kokan şeyleri al bakalım. Hocam ama yaz yavaş ya. beş altı yedi bir iki. Azıcık el insaf yani, küçücük markete de sıçmayın bir zahmet ya. Aa bir dakika, yemek lisansı alalım arkadaşlar, bir dakika. Market lisanslar iki yüz dolar. Wow, iki yüz dolara lisans aldım. Oha, çok şey açıldı. Ne alalım? İki tane su. İki tane bundan. Dark roast. Tea black, me black. Bir sürü şeyler alalım. Süt de var. İki paket süt alalım. Paramı şunu alalım. Bir sürü şey aldık. Evet, geriye yüz otuz sekiz dolarımız kaldı. Oo, hoş gelmişsiniz ablalar. beş altı yedi on yirmi bir iki. Abim tek bunu mu aldın cidden, cimri misin ya? Hop otuz dört on yirmi otuz bir iki üç dört on nokta elli dört. Tamamdır. Buzdolabımız yok. Buzdolabı alalım. Hemen buzdolabı. Ee, furniture shelf quad dörtlü garip bir şey. Oo, dondurucu var ama iki yüz dolar. Beni aşar hocam. iki yüz iki dolar lazım bana.
Burada şey olmaz. Ne var bizim rafa koyabileceğimiz? Oo, T-Black var da bu pahalı hocam. Şimdi sömürür bunlar. beş dakika kapatalım bir mağazayı. Hoş geldin abim. elli beş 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 bir iki. Hoş geldin abim. Şimdi sen, sen bir git. Sen ne, nasıl atıyordun ben seni ya oraya ha. Hemen dolduralım şunları. Arkadaşlar pahalı, elli beş sente aldık. beş nokta yetmiş sekiz. Güzel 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 güzel. Abi ablacım kapalı kapalı. Bu da büyük ihtimalle buraya rafa koymalı. Evet. sekiz tane var, az değil mi ya? Ne bu? Oo, on dolara satıyoruz tanesini. on kırk sekiz. Güzel güzel, çok pahalıya satıyoruz. Open. Açıldı açıldı. Işıklarımız da açıldı. Işık satın alamıyor muyuz ya? Çok az buranın ışığı. Aa, buzdolabı aldık. Vallahi buzdolabı aldık. Billahi buzdolabı aldık. Hemen bir tane buzdolabı çakalım şuraya. Hocam bottled water atalım şuraya, bottled. on bir nokta doksan altı. Hoş gelmişsin abim. Ne kadar? yirmi otuz bir iki üç dört beş altı. Hemen bir dakika, bir, bir tanesini koyalım hemen, at şuraya. Ne bu? iki nokta altmış altı. Tamam, şimdi koyabiliriz işte. Evet ablalar, su satmaya başladık. Su satıyoruz, su satıyoruz. Almak isteyen gelsin ablam, almak isteyen gelsin. At bakalım. Şu çöpü de al. Oo, kaç dolar? yirmi dolar. yirmi dolar geçirdim sana hocam. sıfır nokta yirmi altı sent verelim. Hoppa. Gel abim, gel abim, gel abim, gel abim, gel abim. Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsin, hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Şimdi atarım şuraya. Süt, süt de satıyoruz, ne güzel. Hemen at bakayım. Süte de fiyat verelim, iki nokta dört. Evet arkadaşlar, marketimiz kapanmıştır, saat dokuz. Videoyu da zaten yavaştan bitireceğim. üç, dört, yedi, yok, altmış beş, altı, sekiz. Haydi arkadaşlar, haydi arkadaşlar, haydi arkadaşlar. Gel ablam, gel ablam, sen zaten son müşterimsin. yirmi, otuz beş, altı, sekiz, elli ve Allah. Eksik para üstü verdik. Günü bitirelim ve videoyu da yavaştan bitirelim.
Ee, yüz dolar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hani videoyu beğendiyseniz like atıp video like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şekilde e, videonun devamı gelecek. Bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum dediğim gibi. E, destek olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.